Evet arkadaşlar, herkese selam, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Beşiktaşlı kardeşimle beraber Beşiktaş Samsunspor maçını izliyoruz. Bakalım güzel bir maç olmasını diliyoruz. Hayade'nin kazanacağı bir maç olsun ama bizim yine gönlümüz Beşiktaş'ta yana, Kuştaş'la burada da devam. İlk maçta ilk iki büyük takım hata yapmadı. 3 puan aldı. Beşiktaş'ın da 3 puan almasını istiyoruz. Bakalım sence maç ne olur? Senden bir analiz alalım hemen maç önü.
Maç zor maç. 3-0 Allah izin verirse alacağız inşallah.
3-0. Ben 2-1 ya da 3-1 diyorum. 3 büyükler arasında en zor maç bence Beşiktaş'ın. Bakalım hakem hatası, sakatlıksız bir maç olmasını diliyoruz. Evet arkadaşlar, Mevlüt de geldi yanımıza. Sence kim alır bu maçı?
2-1 Beşiktaş.
2-1 Beşiktaş. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, maç başladı. Maça Samsunspor başladı bakalım. Güzel bir maç olmasını diliyoruz. Aa, Samsunspor vallahi fena geliyor, dakika bir bile değil.
Yapma ya.
Basmaya başladı. Oy, kaça pozisyona bak. Vallahi var ya, Samsun oynuyor. Güzel oynuyor Samsunspor. Böyle.
Biz dedik kapanırlar, adamlar bize hücuma geliyor.
Vallahi dakika bir bile değil, Samsun direkt bastı yani, basıyor. Kendine vallahi çok fena ya.
Olsa da penaltı alırdı.
İnşallah bir şey yoktur da sanki kötü.
Yok diyor, kalkamıyor.
Bakayım oynayabilecek mi?
Vallahi Ahmet böyle olduğuna helal lan sana Paulista.
Vallahi.
Oynuyor vallahi oynuyor, tamam. En azından sakatlık olmadı. Sakatlık olmasın, gerisi önemli değil.
Heh.
Paulista girdi mi oyuna?
Paulista girdi herhalde.
Girdi orada adam içi.
Samsunspor kullandı. Tehlikeli bir korner kullandı.
Yapma. Paulista.
Orada biri dokundu. Bir daha attı.
Helal Mert.
Oo, vallahi Samsunspor tehlikeli oynuyor.
Samsun sıkıntı.
Bastırıyorlar vallahi. Zaten en zor maç sizin de ilk maç olarak. Yani güzel bir maç bizleri bekliyor sanki. Gitti geldi.
Hoca. Rafa.
Rafa dokunur mu onu?
Hadi çok iyi. At Rafa'ya.
Vallahi Beşiktaş geliyor.
Offside, offside'da.
Rafa. Ah be.
Offside oğlum.
Offside. Yo, offside değil.
Offside yok ya.
Rafa offside'da ya.
Offside değil ya.
Offside da değildi ya. Güzel düşündü de işte. Biraz biraz hızlı kaldı. Bir adım geç kaldı Rafa Silva.
Ayağını uzatsa
Ah.
Aha. Aha.
Gol.
Aha. Pozisyon offside belliydi zaten.
Oğlum ben neye seviniyorum unuttum.
Ya bu kaleyi değiştir artık ya. Oynatma ya bu salağı. Bu kale kadar mal bir stoper yok ya.
Vallahi offside olmasaydı yiyordunuz ha. Buradan belliydi offside olmadı. Oo.
Offside offside. Önde adam.
Son anda çıkmış ama golü. Yoksa var ya.
gol mü oldu?
Mert de geç açıldı.
Adam şey yaptı ama. Güzel kontrol etti. Offside'da ama top yukarıdan geldiği için güzel kontrol etti. Aha.
Yapma Musrati ya.
Vallahi adam yine gidiyor. Sarı kart. Sarı kart yedi.
Hemen tek tek sarı dedi ya.
Bu da sarı kart yani. Net sarı kart. Tehlikeli yerden kullanacak. Samsun vallahi tehlikeli oynuyor. 60 iken tam eli uzanmış da kendini atmış ya, çekmiyor.
O da zaten kendi yere atmaya gelmiş oraya.
Adamın işi o. Vallahi çok tehlikeli yerden kullanıyor Samsunspor serbest vuruşu.
Ceza sahası dışı adam bomboş.
Samsunspor kullandı.
Tamam.
Barajdan döndü, tamam. Devam ettiriyor hakem.
Hoca!
Oo, faul.
Sarı kart adı ver.
Sarı kartı çıkardı hemen.
Ha?
Hemen sarı kartı çıkardı.
Vallahi zahmet oldu ya.
Güzel, vallahi güzel bir maç bizleri bekliyor arkadaşlar.
Bu maçtan iki takım da gol atar.
2-1 dedim ya, belki 2-1 Beşiktaş alır.
Oo Zeki yere yatmaya mı geldin ya?
Torreira 2 mi? Oo vallahi Samsun geldi.
Yapma ya. Hiçbir şey yok. Çok iyi dokundu.
Penaltı mı yok? Vallahi güzel dokundu, yoksa penaltıydı.
Vallahi çok iyi dokundu.
Aha. Gedson düştü orada. Vallahi.
Çok iyi Mert lan, çok iyi lan.
Uy Mert var ya.
Mert sektirmedi.
Sektirseydi goldü.
Vallahi seksiydi goldü.
Sektirmedi Allah'tan sektirmedi, yoksa atıyorlardı.
Ya Allah için şu golün yerine bir tane adam akıllı stoper gelsin ya.
Samsun tehlikeli geliyor yine. Oo. Bak şu pasları uzatmasalar var ya. Şu ana kadar belki bir tane gol atarlardı. Beşiktaş çok kötü oynuyor ya. Pozisyon yok daha, Beşiktaş'ın 28 dakika geçti.
Yeter hadi Semih. Çok iyi.
Oo!
Rafa koş. Koş Rafa.
Vallahi Rafa Silva gidiyor.
Gidiyor.
Oha nasıl gidiyor Rafa Silva?
Gol! Rafa Silva.
Vallahi oha, çok güzel gol be.
Çok iyi gol lan.
Aferin lan Rafa Silva.
Rafa Silva.
Oğlum nasıl attı lan Rafa Silva? Uçtu uçtu.
Depara bak be. Yakalayamaz, ben orada dedim faul yaptı herhalde kırmızı kart alacak ha.
Vallahi Beşiktaş attı, çok güzel bir gol.
Rafa Silva.
Beşiktaş attı vallahi.
Semih'in pasa bak be. Semih ne pas attı lan.
Oğlum ne pas attı lan. Rafa Silva'nın kontrol sonrasındaki depar uçtu vallahi.
Roket roket.
Vallahi gerçekten.
Mükemmel pas Allah çarpsın. Vallahi bravo.
Vallahi bu Rafa Silva var ya. Beşiktaş aldığına var ya, hiç pişman değil. Parası 10 milyon da olsa verirdi Beşiktaş. Vallahi.
Sol ayakla bile ters ayakla öyle asist yaptı.
Ters ayakla güzel attı ama o kontrol, o depar, o vuruş Rafa Silva.
Dümdüz. İp ince bak böyle. Bın diye. Ben dedim herhalde o stoper yakaladı onu da.
Beşiktaş 1-0 önde. Bakalım. Gol.
Hoca! Hoca faul var ya.
Gol vardı, vermedi bak. Samsunspor tehlikeli geliyor. Vallahi güzel döndü. Oyunu açıyorlar.
Kapat önünü. Kaç tane golün var lan senin?
Hadi lan. <laughs> Bizim gibi paslaşarak kullanıyorsunuz. Ben beğendim bu arada. Aynı taktik.
Ver dışa. Dışa versen olur mu?
Beşiktaş Masuaku açtı.
Gol!
Vallahi helal lan Paulista.
Paulista!
Beşiktaş'ın yeni transferleri. Gol atmaya devam ediyor.
İşte bu.
6 dakikada 2 gol Paulista. Güzel güzel.
2 oldu.
Bugün Beşiktaş'ın kazanmasını istiyoruz.
Paulista.
Güzel, 2'yi de attı. Yeni transferler hemen belli ediyor kendini.
Ya kalite her zaman kalite işte.
Bak. Kalite T. Güzel kafa vuruşu yaptı. Köşe vuruşundan Beşiktaş ikinci golü buluyor.
Ben diyorum sabahtan beri bizim böyle güzel silahlarımız var, kullanamıyoruz.
Offside. Oo, çok vallahi güzel olmuş vallahi.
İp gibi, ip gibi vurmuş.
Kaç kişinin arasından?
Paulista.
2 kişinin arasından Paulista çok güzel vurdu. Beşiktaş 2-0 yapıyor. Samsunspor deplasmanda. En zor deplasman dedik. İlk yarı bitmeden 2 gol attı. Yoksa şu anda lider misiniz böyle biterse?
Adamlar 25 dakika tek gol attılar vallahi.
İşte açıldılar ya, golden sonra açıldılar. Geldi. Vurdurtma.
Mert kalede var ya.
Mert. Sektirmiyor ama bak. Bu sahaya rağmen sektirmiyor. Sektirirse zaten bir tane atarlar. Söyleyeyim bak.
Bu mu ya?
Sektirirse atarlar. Ara derin top oynuyorlar.
Oo.
Ceza sahası dışından yatırdı. Bir daha.
Çok tehlikeli oynuyor. Vurmadı ama niye vurmadıysa.
Oo.
Uy! Kaçan pozisyona bak. Marius kaleye girdi.
Bomboş ya.
Marius kaleye girdi. Top girmedi. Samsun oynadı mı güzel oynuyor.
Adamlar nasıl oynuyor, nasıl çalışmışlar lan böyle?
Vallahi tehlikeli Samsun bütün takımlar için tehlikeli. Arkadaşlar <laughs> ilk yarı bitti. Beşiktaş'ın çok fazla pozisyonu yok. Samsunspor daha çok tehlikeli oynuyor. Ama skor 2-0. İki pozisyon buldu Beşiktaş. İkisini de gole çevirdi. İlk yarı bitmeden 2-0 skoru eline aldı. Şimdi ilk yarı bir değerlendir bakalım.
Ama Samsun bize daha çok basıyor. Bizim orta sahada sıkıntı var.
Oynuyor Samsun.
Almanya'dan orta sahası kaliteliydi.
Hı hı.
Biraz daha savunmada iyi olmak lazım.
2-0 sizin için iyi skor ilk yarı bitmeden bence muazzam bir skor. İki tane pozisyon buldunuz, ikisi de gol.
Vallahi ikinci yarı bir tane eksik sıkıntı. Çok sıkıntı.
İşte. Bilmiyorum, bakacağız. İkinci yarıda görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, ikinci yarı başlıyor. Gabriel Paulista herhalde sakatlandı. Onun yerine Necip Uysal giriyor.
Bence hoca riske yapmamıştır onu çünkü daha da oynatırsa ayağa.
Eğer oynadıysa oynadı. Bir şey olmamıştır büyük ihtimalle. Gol de attı.
Zorlamamıştır. Eğer zorlarsa ayağa giderse sıkıntı.
Arkadaşlar Beşiktaş ikinci yarı başladı. Eğer zorlansaydı zaten şey yapmazdı, çıkartırdı ya. Samsunspor tehlikeli geldi, ortaya açtı. Uy, dokunamadı.
Çıkar mı lan taca?
Taca çıkmadı. Forvetlere dokunamadı ha. Yine geliyor Samsunspor. Vallahi zor maç, hiçbir şey yok be.
Semih çok iyisin lan Semih. Ya yine niye kendi sahamıza gömülüyoruz ya Allah için ya.
2-0'a atıyorsunuz herhalde.
Çık Gedson. Ya Gedson yapma şöyle hatalarını.
Ya. Samsun güzel oynuyor ya. İkinci yarı başladığından beri yine Samsun bastırıyor da işte bir gol bulamadılar. Bir gol bulsa belki maç çok değişecek. Samsun deplasmanda 2-0 önde işte, daha ne istiyor?
Ben dedim Samsun kapanır da Samsun bizden daha iyi oynuyor baba.
Samsun iyi takım oğlum.
İyi takım, transfer yasağı olmasına rağmen iyi takım, iyi oynuyor.
Transfer hesabı bari parasıyla şey yapsaydı, sahayı yapsaydı. Top abi bize geliyor, top sekiyor Allah çarpsın. Liderliği bir daha bırakmamak üzere alıyoruz. Vurma ya bak vurma. Vurma bak vurma. Oh gol zannettim.
<laughs> Vurma vurma dedin. Bu pozisyonu koyacak.
Aynı Adana Demirspor Fenerbahçe maçı gibi oldu.
<laughs>
Vallahi gol zannettim ha.
Ben de adamlar vurdu ya, bir an direğe çarpmış, gol zannettim, yedik zannettim.
Vallahi ben de öyle zannettim.
Barış Alper pozisyonu gibi o da goldü sanki.
Aha Rafa Silva boşta. Vallahi attı Rafa Silva da kaleci alır. Çok yüksek be.
Ya Immobile'nin önüne atsana ya. Immobile top istiyordu ya.
Oğlum 8 milyon euro.
Oo vallahi. Uy, direkten döndü.
Oo.
Çok boşluk veriyorsunuz. Ceza sahası dışında. O da direkte patladı top.
Adam iyi vurdu. Vallahi.
Direkte var öyle patladı ki.
Adam iyi vurdu.
Diyorum ya işte Samsun bir tane atarsa ikinciyi atmak için giderler yani.
Mustafa'yı alsın ya şimdi. Mustafa'yı alsın.
Atarlardı, ben söyleyeyim yani.
Mustafa ile Muçi.
Korner.
Ha? Tehlikeli bir top attı.
Offside.
Offside değil, offside değil.
Helal Gedson. Canlan birazdan Gedson.
Oo vallahi tehlikeli pas attılar. Samsunspor yine geliyor. Uy, kaçan pozisyona bak. Samsunspor yine tehlikeli geldi, yine kaçırdılar. Şunlardan var ya, iki tanesini alsalardı şu anda bitirirlerdi maçı.
Al artık ya. Salih'i al ya, Muçi'yi al ya.
Offside de yok. Vallahi güzel pas attı oradan.
Yeme oradan yeme.
Samsunspor serbest vuruşu kullandı. Oy!
Mert. Çok iyisin lan Mert.
Lan Mert nasıl kurtardı lan? Vallahi var ya, sizi ayakta tuttu ha. Kaç tane pozisyon kurtardı, kaç tane sektirmedi. Baksana adam az daha elle atıyordu.
Top üstüne geldi.
Omar Kol'den sekmiş abi de.
Dakika 84, Beşiktaş'ın ikinci yarı atağı yok. İkinci yarı atak yok. Sıfır atak. Böyle net bir pozisyonu bile yok ya.
Hadi lan git lan.
Kontra atağa çıkıyor Beşiktaş. Gedson Fernandes tek başına.
Hadi Gedson.
Orada yalnızdım. Oha.
Gedson. Aa!
<laughs>
Allah belasını ya.
Vallahi var, ikinci yarı belki de
Onur da gelmiş daha Onur.
tek net pozisyonunuz ha.
Vallahi billahi.
Çok döndü top.
İyi de burada.
Top çok döndü. Ve maç bitiyor. Beşiktaş Samsun. Zorlu Samsun deplasmanında 2 gol bularak liderde oldular galiba. Lider oldunuz mu?
Lideriz, lider selam selamdır.
Lider de oldular. 2 tane pozisyon buldular. Güzel. İkisini de atıp 2-0 maçı bitirdiler. Ama Samsunspor daha iyi oynadı.
Son.
İkinci yarı tek kale oynadı. İkinci yarı pozisyonunuz yok. Sen bir maçı bir değerlendir bakalım ikinci yarısını. İlk yarı zaten değerlendirdin. İkinci yarı.
Adamların sahası zaten, adamların daha iyi oynaması lazım da biz çok kötü oynadık.
Yani bu kadar.
İkinci yarı Samsun tek kale oynadı. Geç sonu bir son dakikalarda kaçan pozisyonu var.
Bir son dakika pozisyonunda başka pozisyon yok takımda.
İkinci yarı Samsun tek kale oynadı yine. Beşiktaş güzel kapattı. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, kanala abone değilseniz abone olup bildirimleri tüm olarak açmayı unutmayın. Yorumlar kısmına düşüncelerinizi yazabilirsiniz. Bir sonraki tepki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet. Bay bay.